Merhaba sevgili arkadaşlar. Fenomen A kitabında tam sayıların tam sayı kuvvetleri konusunda kalıplaşmış ikiz soruların çözümüne hızlıca başlıyoruz. Aşağıda verilen eşit kollu terazinin sol kefesinde 272 gramlık bir kütle, sağ kefesinde ise 1 bölü 2 üssü eksi 4 gramlık bir kütle bulunmaktadır. Bu terazinin denge durumuna gelmesi için ne olması lazım? Her iki tarafın eşit olması lazım. Sağ kefeye ne kadarlık bir kütle eklenmelidir? Arkadaşlar, eksi kuvvetle şunu biliyoruz. Kesrin eksi kuvveti varsa bu ters dönmüş halinin artı kuvvetine eşittir. Yani bu 2 üssü artı 4'e yani 16'ya eşittir arkadaşlar. Bu ikisinin eşitlenmesi için 272 eksi 16 aradaki fark kadar, yani 256 gramlık bir ekleme yapılması gerekir. 2 üssü 9 512 gitti. Bu 1 bölü 4 üssü 4 yani 1 bölü 256 tabii ki kurtarmayacaktır arkadaşlar. Buna dikkat edersen eksi 4 üzeri artı 4'tür. Negatif bir sayının çift kuvveti pozitiftir. Ve 4'ün 4. kuvveti tabii ki 256'dır. Cevabımız C seçeneği sevgili arkadaşlarım. İkinci sorum ile devam ediyorum. Aşağıda bulunan eşit kollu terazinin sol kefesinde 2'nin karesi, 2'nin 4. kuvveti, 2'nin 5. ve 2. 6. kuvveti gramlık, sağ kefesinde 4 üssü 1, 4 üssü 2 ve 4 üssü 3 gramlık birer tane kütle bulunmaktadır. Denge durumuna gelmesi için sol kefesinden hangisi alınıp sağa konulmalıdır? Arkadaşlar, bu tarz sorularda şunu unutmayalım. Toplam kütle eğer 2'ye bölünürse dengede olur. O zaman toplam kütleyi bulalım. 4, 16, 32, 64'tür burası. 4, 16, 64'tür sevgili arkadaşlarım. Toplayayım hemen 20, 52, 52, 116 yapar burası arkadaşlar. Burayı toplarsam 20, 84 yapar. Her ikisinin toplamı 200 yapar arkadaşlar. Doğru mudur? Buranın 200'ü iki eş parçaya böleceğim. Yani 100 100 paylaşması lazım. Burası 84'tü. O zaman 2 üssü 4'ü buraya atarsam olay çözülecektir. Cevabım B seçeneği. Çok sevgili arkadaşlarım. Ben bunu çok sıklıkla kullanıyorum. Bu arada bu soruyu çözerken bir başka teknikten daha bahsedelim. Şimdi buraya ne dedik? 116 dedik. Buraya ne dedik? 84. Aradaki farkım nedir arkadaşlar? 32. Bu farkı yarı yarıya paylaşırsak, yani 16'sı burada, 16'sı buraya gelirse bu fark kapanmış olur. Yani yine 16 gram diyeceğiz.
Kerem bilgisayarına giriş için her haneye bir rakam yazılacak şekilde. Rakam dediği için maksimum 9 olacağını biliyoruz. Doğrudur. 5 haneli bir şifre oluşturacaktır. Şifrenin ilk hanesine yazdığı rakamın karesini soldan sağa doğru ikinci ve üçüncü haneye yazmış. Demek ki arkadaşlar rakamın karesi iki basamaklı ki iki haneye yazmış. Şimdi 1'in karesi 1. Bu olamaz. 2'nin karesi 4. Bu olamaz. 3'ün karesi 9. Bu olamaz. 4'ün karesi 16 olabilir. 5'in karesi 25 olabilir. 6'nın karesi 36. 7'ye 49. 8'e 64. 9'a 81. Bunlardan herhangi biri olabilir. Üçüncü haneye yazdığı rakamın karesini, üçüncü hane bakın, şunlardan herhangi birisidir arkadaşlar. Soldan sağa doğru son iki haneye yazıyor. 6'nın karesini yazabilir, 36 olur. 5'in karesi olabilir, 25. Burada yine 36 olabilir son iki hane. Burada 81 olabilir. Burada 16. Şu seçeneğim gider çünkü 1'in karesi 1'dir arkadaşlar. Son rakamı 1 demiş arkadaşlar. Son rakamı 1 olan tek bir seçeneğim var. İlk rakamım o zaman nedir? 7'dir derim sevgili arkadaşlarım. Bu sorumda bu kadardı. Evet, dördüncü sorumla devam ediyorum. Aslı bilgisayarına giriş şifresi için yine her haneye bir rakam, yani maksimum 9 yazmış. Aslı'nın şifresinin ilk haneye yazdığı rakamın karesini ikinci haneye demiş. Şimdi ikinci haneye yazıldıysa demek ki rakamın karesi bir basamaklı. Ne olabilir? 1'in karesi 1 olabilir. 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 2 basamaklıdır. Şimdi ikinci haneye yazdığı rakamın karesini 3 ve 4'e yazıyor. 1 direkt gider çünkü 1'in ikinci hanesi de 1, 1'in karesi yine 1. 4'ün karesi 16 olabilir, 9'un karesi 81 olabilir. 3 ve 4. haneye yazılan iki basamaklı sayının karesini soldan sağa doğru son 3 basamağa yazıyor. 16 ise arkadaşlar 256'dır karesi. 81'in karesini bulmaya çalışalım hemen. 1 ile çarptım 81, 8 ile çarpalım 8, 648. Dikkat edin bu 4 basamaklı çıkar. O zaman şifremiz mecburen bu olmak zorunda zaten. İlk rakamımızda 2 çıkacaktır zaten. Şu bilgiyi vermesine bile gerek yoktu. Tek bir seçeneğim var. Cevabım A seçeneği. Beşinci sorum ile devam ediyorum. Verilen kutuların içerisinde üzerinde birer tane tam sayı yazılı olan dörder tane top bulunmaktadır. Her iki kutudan birer tane top seçilecek. Burası taban olacakmış. Birinci kutudan seçilen. Burası da tabii ki üs ya da kuvvet olacaktır. Buna göre -1 ile 0 arasında yazılabilecek üslü ifadenin en büyük değeri demiş arkadaşlar. 0 ile -1 arasında olması için öncelikle negatif olacağını biliyoruz.
O zaman negatifin kuvveti olacak. Tabanım asla 2 olamaz arkadaşlar. Eksi 4'ün kuvveti olabilir. Eksi 3'ün kuvveti olabilir. Eksi 2'nin kuvveti olabilir. Negatifin hangi kuvveti negatiftir? Tabii ki tek kuvveti negatiftir. Üssüm eksi 3 ya da artı 1 olabilir arkadaşlar. Artı 1 şu yüzden olmaz çünkü eksi 4'ün birinci kuvveti eksi 4'tür. 0 ile eksi 1 arasında ise kesir, yani negatif kuvvet olmak zorunda. O zaman üsse seçeceğim. Tek bir değer var burada. Eksi 3'tür arkadaşlar. Bize en büyük değerini soruyor. Hemen buluyorum. Eksi 1 bölü 64, eksi 1 bölü 27, eksi 1 bölü 8. Arkadaşlar normal koşullarda 1 bölü 8 daha büyüktür birim kesirlerde. Fakat eksili olduğu için küçük olan en büyüktür. Cevabımız C seçeneği yapar sevgili arkadaşlar. Eksi 1 bölü 81'e düşme ihtimaliniz vardır sevgili arkadaşlar. Hatta A seçeneğine de düşme ihtimaliniz vardır. Fakat eksi 4. kuvvet pozitif çıkar arkadaşlar. Yapmayın. Böyle şeyler olmaz. Altıncı soruyla devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Verilen kutuların içerisinde üzerinde birer tane tam sayı yazılı olan dörder tane top görüyoruz. Her iki kutudan birer top seçilecek. Biri taban, diğeri üst. Az önce hangisi taban, hangisi üst belliydi. Yazılabilecek en büyük üslü ifadenin değeri en küçük üslü ifadenin değerinden kaç fazladır? En büyük üslü ifadenin değeri bir kere pozitif olacaktır. En küçük de tabii ki negatif olacaktır arkadaşlar. Şimdi tabanımı en büyük doğal sayı, tam sayı kaç seçebilirim arkadaşlar? Dikkat edin. 3 seçebilirim. Tabanımı 3 seçtiğimde üssümü de maksimum olarak 3 seçebilirim. 27. Eksi 4 seçersem kesir olacak. Büyük olmaz tabii ki. Şimdi arkadaşlar tabanımı eksi 4 seçseydim üssü ne seçmem mantıklı? Büyük olması için çift sayı ve pozitif olması gerekiyor. Çiftlerde pozitif en büyük ne var? 2 var arkadaşlar. 16 olacaktır bu durumda sonucum arkadaşlar. Daha büyük bir şey elde edebilir miyim diye bakıyorum. Eksi 2 seçseydim tabanımı karesi 4. Zaten 3. kuvvetini alırsam olmaz. 1. kuvvetini. Demek ki en büyük değerim 27'dir arkadaşlar. En küçük değerime gelecek olursam biraz düşünmem gerekiyor arkadaşlar. Eksinin tek kuvvetini seçmek kadar güzel bir şey yoktur arkadaşlar. Eksi 4'ün Üçüncü kuvvetini seçiyorum. Neden eksi kuvvetini seçmiyorum? Eksi kuvvetini seçersem kesir olur. 0 ile eksi 1 arasında olur. O yüzden üçüncü kuvvetini seçtim. Eksi 64. Şimdi eksi 4'ün ikinci kuvvetini seçsem artı olur. Az önce gördük. Birinci kuvvetini seçsem eksi 4. En küçüğü istiyorum. Eksi 64 mantıklı. Eksi 3 için arkadaşlar kimi seçmem mantıklı? 3'ü seçersem eksi 27 olur. Tabii ki en büyüğüm eksi 64. Bu ikisi arasındaki farkım nedir? İkisinin toplamı kadardır. Yani 27 ile 64'ü topladım. 91'lik bir fazlalık söz konusudur sevgili arkadaşlar. Bu sorumda bu kadardı. 7. sorum ile devam ediyorum. Aşağıda verilen 5 kartın her birinin üzerinde birer üslü ifade yazılmıştır. Üzerlerinde yazılı olan üslü ifadelerin değerleri birbirine eşit olan kartlar çakışacak şekilde bir araya getirilerek dikdörtgen oluşturmuştur. Kurala uygun bir şekilde kartlar bir araya getirildiğinde hangisi oluşabilir demiş. Şimdi eksi 3'ün çift kuvveti tabii ki 3 üzeri 12'ye de eşittir. Üssün üssünü alırken üsleri çarparız. 12 çarpı eksi 1 eksi 12. Şimdi arkadaşlar buradan hareketle şunu söyleyebiliriz. Mavi ile yeşil bir araya gelemez. Zaten şıklarda da öyle bir şey yok. Şimdi 81 3'ün dördüncü kuvvetidir. 3'ün dördünün üçüncü kuvveti. Öncelikle negatifin parantezde tek kuvveti olduğu için sonucum negatif olacaktır. Eksi 3'ün 4 kere 3 üssün üssü 12. Eksi 3 üzeri 12. Arkadaşlar mavi ile morun hiçbir alakası yoktur. Biri artılı, biri eksili. O yüzden bu gider. Bu da gider arkadaşlar. Şimdi buraya geldim. 27 3 üzeri 3'tür. Kesir halinde bir ifadenin ters işaretli olarak döndüğünü biliyorum. Yani burası eksi 3 üzeri eksi 3'tür arkadaşlar. Bunun da eksi 4'ünü almış. Negatifin çift kuvveti olduğu için sonucun pozitif çıkar arkadaşlar. Üssün üstünü çarpıyorum hemen. 3 kere 4 eksi 3 çarpı eksi 4 artı 12. Bu durumda arkadaşlar artı 3 üzeri 12 olduğunu gördüm. Yani mavi ile sarının eş olacağını adım gibi söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. Cevabım Bursa'dır. 7. soruma geldim. Matematik öğretmeni Derya'ya aşağıdaki kartları verip ondan üzerinde yazılı olan üslü ifadelerin değerleri birbirine eşit olan 4 kartı birleştirerek kare, oluşturmasını istiyor. Buna göre oluşturması gereken kare demiş arkadaşlar. Şimdi bu tarz dönüşümlerde arkadaşlar bu tarz sorularda dönüşüm yapmamız gerekiyor. Şimdi öncelikle işaretin artı olduğunu söyleyelim. 4 2'nin karesidir. 2'nin karesinin 12'si. Burası 2 üzeri 24 tabii ki pozitif. Şimdi bu zaten negatif. 1 ile 2'nin bir araya gelmesi imkansızdır arkadaşlar. Bu eksi 2 üzeri 3'ün 8. kuvveti, yani eksi 2 üzeri 24'tür. 1 bölü 16 2 üzeri eksi 4'tür. 2 üzeri eksi 4'ün eksi 6'sı 2 üzeri artı 24 yapar. 1 ile 3'ün eş olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumda D seçeneği gider arkadaşlar. 64'ün 2'nin 6. kuvveti olduğunu söyleyeceğim. İşaretim arkadaşlar eksidir çünkü parantez yok. Eksi 2'nin 6'sının 4'ü eksi 2 üzeri 24. Şimdi biraz erken sildik sanki D şıkkını. Neden? Çünkü 2 ile 4 de eş arkadaşlar. Eksi 2'nin 6'sının 4. kuvveti eksi 2 üzeri 24 dedik arkadaşlar. 2 ile 4 de eş. Şimdi şuraya geldim. 256 şöyle düzgünce yazayım. Eksi 1 bölü 256 2'nin 8. kuvvetidir. 8'inin eksi 3'ü. Yani 1 eksi 1 bölü 2 üzeri eksi 24'tür arkadaşlar. Kesir ters dönerdi. Ters döner işareti değişirdi. Eksi, şu işaret tabii ki değişmez. 2 üzeri artı 24'tür. 4 ile 5 de eş arkadaşlar. Okey. Son olarak bir 8'e bakalım isterseniz. 8 de bunlara eş mi? 1 bölü 16 2 üzeri eksi 4'tür. Bu durumda eksi 2 üzeri eksi 4'ün eksi 2'sinin parantez küpü demiş arkadaşlar. Şurası çift kuvvet olduğu için pozitif çıkar çok, çok değerli arkadaşlarım. 2 üzeri 8'dir. 2 üzeri 8'in küpü arkadaşlar. 2 üzeri artı 24 yapar. Tabii ki diğerleriyle eş değildir sevgili arkadaşlarım. Bu yüzden D seçeneği gitti. Şimdi 1 ile 3'ün eş olduğunu söyledik. 6 zaten eşmiş. Bakın her iki seçenekte de var. 8'i biz ne bulduk? 2 üzeri artı 24 bulduk. Doğru mu? O zaman 8 de bunlarla eşittir arkadaşlar. Zaten 4'ün bunlarla eş olmadığını bulmuştuk. Cevabımız C seçeneği oldu. Arkadaşlarım çözümümüzü burada sonlandırıyoruz. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Çok teşekkürler. Bay bay.